Abicim güzel abicim, bir ekmek parası verir misin? Sabahtan beri hiçbir şey yemedim, inan ki var ya. Yani açım abicim, ne olur. Bana ne kardeşim ya, ben sana para vermek zorundayım hem. Git çalış, Allah Allah, adama bak. Her taraf dilenci doldu ya, yürü git işine. Abi niye öyle diyorsun ya? İyi bir Allah rızası için bir para versen çok mu yani? Git ya, tamam ya, istemiyorum senden, isteyeceğim çöpten yerim daha iyi yani. Öf ya, insanlık ölmüş ölmüş. Aha, çöpler de boş valla, bu da boş. Bir de şuna bakayım. Ulan o kadar çok acıktım ki sanki bir yemek verseler ölecekler ya. Ha, bu da boş. Olamaz ya, çok acıktım, ne yapacağım ben? <laughs> Neyse aramaya devam edeyim bari. Abi amma acıktım ya. Bir Allah'ın kulu da yardım etmiyor ki, Allah karnımızı doyuralım. Neyse neyse gideyim bari. Of, ne yapacağım ben bilmiyorum. O ne lan? Ana! Zombi çetesi şehre giriyor. Eyvah! Hemen polislere haber vermem lazım. Bütün şehri uyarmam lazım. Allah! Eyvah, ne yapacağım ben? Polisler, polisler! Polis abi, polis abi, polis abi, eyvah! Zombiler geliyor abi, zombiler geliyor polis abicim, zombiler geliyor. Vallahi bak şuradan bak polisler yani zombiler geliyor. Bayağı bir büyük bir zombi ordusu geliyor.
Oğlum ne diyorsun lan, saçmalama fakir. Ne işin var, ne uyduruyorsun? Ha sen şehri kurtaracaksın, sana yemek mi vereceğim sanıyorsun? Böyle yalan lokmalara bizim karnımız tok koçum. Hadi ikile bakayım, hadi başka kapıya, hadi çocuğum, hadi koçum.
Abi ne yalanı, gözünü seveyim, zombiler geliyor diyorum. Vallahi bak zombi çetesiyle beraber zombi kralları da başında yani geliyorlar. Bak şehri tarumar edecekler. Abi niye inanmıyorsunuz? Bak şuradan geliyorlar işte, gördün mü? Neyse neyse, sen bana inancın yok. İş başa düştü, ben kurtaracağım şehri.
Ha geliyorlar geliyorlar, zombi çetesi geliyor. Tabi canım, başlarında da zombi kralı var. Bana bak küçük, bir daha seni buralarda görmeyeyim, yalancılıktan atarım nezarete, iki gün yatarsın aklın başına gelir. Hadi kaybol lan, işim gücüm var, seninle uğraşamam, haylaz seni. Keloğlan nasıl keseyim, yanları alayım üstleri kalsın. <laughs> Lan nasıl keseceğim, kessin zaten.
Ya bırak şakayı abi ya, işte yıka gitsin yani. Varsa birazcık düzelt yani, ne olacak? <laughs>
Aa imdat, yardım edin, aa, kurtarın beni, yardım eden yok mu, zombi saldırısı.
Aa şimdi şuraya zombilere bir tuzak yapayım, şuralara kazayım şöyle, kaz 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 kaz. He tamam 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 tamam, kaz kaz kaz. Hop devam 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 devam. Oo, şuradan çık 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 çık. Vay efsane tuzak yapacağım ha. Bütün zombileri durduracağım. Heh, şuradan lavları da dökelim. Dökül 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 dökül. Çok güzel oluyor, çok güzel oluyor.
Ha, şurayı da kapat. Tamam, şimdi üstünü çimenle kapatalım buranın. Nerede? Heh, işte bizim yapay çimenlerimiz. <laughs> İşte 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 işte. Tamam, çekil çekil oradan. Heh, tamam, tam üstüne tam ortaya da şu tavuğu koyayım. Ha, şimdi zombileri getirelim buraya. Hey zombiler, şurada efsane bir tavuk var ha, yiyebilirsiniz. Hem de beyin soslu beyin soslu tavuk var. <laughs> Gelin de yiyin. <laughs> Bakın bakın burada, bakın bakın. Bakın hemen peşimde bakın. İşte bakın burada burada. Uuu, gelin gelin gel gel gel. Gel ona zombi sürüsüne bak, Allah geliyorlar. Kaç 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 kaç. Ana <laughs> vallahi tüm zombileri durdurdum he. Var ya bir de bu köy bana çok kötülük yaptı. Ona rağmen onlar yardım etti. Olsun neyse, insanlık bende kalsın be vallahi. Ana şu dalga geçtim fakir diye aşağıladığım çocuk bütün zombileri durdurdu ya. Şehrin kralına bunu haber vermem lazım. Çocuğu mükafatlandırsın. Çocukla dalga geçtik. Tüm zombilerden kurtardı bizi vallahi.
Gel bakalım küçük, gel yaklaş. Ben bu köyün kralıyım. Köylüler bana yaptıklarından bahsetti. Bunun karşılığında sana bu sandık dolusu elması vermeye karar verdik. Hepsi senindir. Ananın ak sütü gibi helal olsun.
Bu mu? Aa, elmaslar bak. Abi ben bunu bir karşılık bekleyerek yapmadım. Sadece birazcık insan olun ya. İnsan olun. Sizden yardım istiyorum. Bir ekmek istiyorum. Bir Allah'ın kulu ekmek vermiyor. Yardım etmiyor. Ne biçim insanlarsınız? Bir karşılık falan bekleyerek yapmadım. Elmaslar sizin olsun. Sadece okula gitmek istiyorum ben. Beni bedavadan okula falan yazdırın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gidiyorum ben. İnsanlık olun, öğrenin birazcık.
Ana ne keriz çocukmuş lan. Bir sandık dolusu elması kabul etmedi. <laughs> Gider ayakta bize laf soktu, insanlık dersi verdi. Neyse kendisi bilir. Okula gitmek istiyorsa bedavadan okula yazdırırım onu. Ve yiyecek falan veririz. Çalışır büyür, ne yapayım yani. <laughs> Ana ilk defa böyle bir şey görüyorum. Elması kabul etmeyen biri görüyorum he.
Şu çocuk ne kadar da onurlu. Çok dikkatimi çekti. Bizim ekibe katılması lazım. Kesinlikle bizim ekibe katılması lazım hem de. Ay, ay, ay.
Aa, canım annem ya, canım annem. Beni bırakıp gittin. Herkes benimle dalga geçiyor. Fakirim diye alay ediyorlar ya. Ama sen beni <laughs> ne güzel yetiştirmiştin. Seni çok özlüyorum anneciğim. Canım benim. <laughs> Keşke şimdi yanımda olsan. O güzel saçlarını okşayıp uyuyabilsem anneciğim. <laughs>
Ha, bu çocuk ne diyor ya? Benim ölen eşimin başında ağlıyor. Yoksa bu benim oğlum mu? Çocuk, baksana bir çocuk.
Efendim amca, sen kimsin ya? Beni mi dinliyorsun sen amca? Aa, istemeden kulak misafiri oldum. Bu e, ölen kadın senin annen mi küçüğüm ha? Anne mi? Bak ben de şu Creeper'ın orada yaşıyorum. Creeper'ın tepesinde. Şey, şey evet, evet amcacığım, o benim annem yıllar evvel vefat etti. Ben de böyle tek kaldım yani, babamı da hiç tanımadım. İnsanlarla ben de hep böyle fakir diye dalga geçiyor. Çok kötü bir durum yani ama kendi sorunuma seni sıkmak istemem. Neyse sen git amca ya, ben biraz yalnız kalmak istiyorum da. <laughs>
Aa yok yok, hiç sıkılmadım. Hatta biliyor musun, dürüst olmak gerekirse kendime arkadaş buldum diye sevindim bile diyebilirim. Ben de o Creeper'daki evimde yalnız yaşıyordum. İstersen yani sen de benim yanıma taşınabilirsin. Yani sonuçta ben yalnız yaşıyorum. Hem biliyor musun, benim de senin yaşlarında bir oğlum olacaktı ama ne yazık ki öldü. <laughs>
Aa, ne, ne diyorsun amcacığım ya? Çok üzüldüm gerçekten. Demek benim yaşlarımda bir oğlun olacaktı ha. Bunu duyduğuma çok üzüldüm amcacığım. Ya, bilmiyorum ki ya yaşayabilir miyim? Ben fakirim yani ve yani ister misin benim yanında bilmiyorum amcacığım. Annem de öldü zaten. Bir kimsem de yok yani. Ha, İstersen yaşarız ama.
Tamam o zaman, bu kadar lak lak yeter. Hadi gel benim Creeper'daki evime gidelim. Hem benim gizli bir görevim var biliyor musun? Ben bu şehre yardım ediyorum. Hem senin o ölen annen de eskiden ben tanırdım biliyor musun? Arkadaşımdı yani benim. Sana onun hakkında bir şeyler de <laughs> anlatırım belki çocuğum.
Aa, ya gerçekten mi amca? Annemi mi tanıyordunuz? Çocuğum deyince kendimi bir tuhaf hissettim biliyor musunuz? Sanki babam bana çocuğum diyordu. <laughs> Ne- neyse amca, gidelim o zaman senin Creeper'ındaki evine, yaşayalım orada ama benden rahatsız olursan lütfen söyle, söz ver tamam mı? Söz ver, söyle yani, ben giderim yani, hiç sorun değil yani, hiç sorun değil amcacığım.
Aa yok yok, sen beni kesinlikle rahatsız etmezsin. Ama tamam, senin için rahatlasın, söz veriyorum. Neyse hadi gel gidelim. Çok beğeneceksin, kocaman bir ev ha. Sana güzel bir oda da yapacağım.
Fakir Spiderman'in o sırada görkemli evi.
Gel yavrucuğum gel. Hah buradan. Bak işte bak, buradan böyle yukarı çıkacağız. Sana güzel bir oda yapacağım. Çok beğeneceksin, hiç merak etme.
Çok teşekkür ederim amcacığım, çok sağ olun ya.